Ben bu üniformayı giydiğim gün, göğsüme bu ay yıldızlı armayı taktığım gün yemin ettim.
Dayı yapma.
Kim devletime düşman olursa, kim milletime düşman olursa ben ona bu mermiyi sıkarım dedim, anladın mı?
Dayı! Allah'ın adını verdim, yapma ne olur yapma.
Yemin ettim.
Dayı!
Savcı Bey, Savcı Bey iyi misiniz? Basın geri! Bas geri çakarım alnına bak! Basın geri! Basın geri!
Dayı yapma, silahını ver bana ne olur dayı. Yapma, silahını ver.
Bak Fatih şunlara bak. Şunlara bak, it sürüsü gibi hala. Hala karşımızdalar Fatih. Bunlara merhamet mi edeceğiz biz?
Biz bunlara merhamet etmeyeceğiz. Bunların birini değil, biniyle savaşacağız ama şimdi değil, ne olur güven bana, şimdi değil. Şimdi değil.
Hasan Bozkırlı. Bunun hesabını adalet önünde vereceksin. Vereceksin.
Lan dayı yapma.
Hala havlıyor köpek. Duymuyor musun Fatih? Hala havlıyor.
Dayı, dediğin gibi bunlar tasması olan bir it. Biz bu itlerin sahipleriyle savaşacağız. Ama şimdi değil. Şimdi değil, güven bana, şimdi değil. Şu an hata yapma lüksümüz yok. Ne olur bana güven, ne olur. Allah için bana güven. Dayı! Bana bak. Bana bak. Bana bak. Bana bak. Bana güven. Bana güveniyor musun?
Ben sana ölümüne güvendim Fatih. Yiğidim, ben sana ölümüne güvendim.
Eyvallah. Şimdi o silahı indir.
Saldırgan Hasan Bozkırlı'yı ve firari Fatih Keskin'i mevcutlu alıyoruz arkadaşlar. Takın kelepçeyi!
Ya siz kimsiniz lan da kaymakamı kelepçe alıyorsunuz? He?
Basın geri! İçinizde zerre kadar polis şerefli olan kenara çekilsin.
Silahlarınızı teslim edin.
Pusat her kişiye yakışır. Bizde size silah verecek göz yok, anladın mı? Topla silahları Murat.
Dayı.
Murat ne diyorsam onu yap. Kurban olduğum müsaade et, ben de sizle geleyim. Sen burada kalacaksın koç yiğit. Şehitlerimizin yanında. Biz şehitlerimizi yerde bırakmayız. Sen onların yanında kalacaksın. Tamam mı koç yiğit?